Yani öyle böyle bir şey değil. Seher'in bugünkü derdi kocası değil, araba ve kartları. Şimdi başlığı öyle attım zaten. Seher'in kocası öldü, para nerede, araba nerede? Şey vardı ya organize işlerde, yine bakın Dilber konusu da önceki yayınımda, bir iki önceki yayınımda Dilber fotoğrafıyla böyle Dilber konusu açmıştım. Yine Yılmaz Erdoğan'ın kulaklarını çınlatalım. Yılmaz Erdoğan'ın Organize İşler filmi vardı. Organize İşler filminde ne yapıyordu? Arabayı satıyordu, çalıntı arabayı satıyorlardı. Ondan sonra çalıntı arabayı sattıkları insanı da çocuk aşık oluyordu. O yüzden parayı almıyordu ama arabayı veriyordu. Yılmaz Erdoğan'a geri gidiyordu Süpermen, hatırlayın. Diyordu ki araba nerede? Müşteri de. Para nerede? Yarın verecek.